Merhaba uzay meraklıları. Hiç gece gökyüzüne bakıp o hayranlık duygusunu hissettiniz mi? Bugün evrenin harikalarını keşfetmek için kozmosun derinliklerine dalıyoruz. Hazır olun çünkü bu müthiş bir yolculuk olacak. En yakın göksel komşumuzla başlayalım. Ay. Gökyüzündeki parlak bir toptan daha fazlası. Ay, gelgitlerimizi etkiler ve sayısız efsaneye ve hikayeye ilham verir. Ama aynı zamanda gelecekteki uzay keşifleri için potansiyel bir basamak olduğunu biliyor muydunuz? Şimdi biraz uzaklaşalım. Güneş sistemimiz çok büyük. Satürn'ün görkemli halkaları ve Jüpiter'in dev fırtınaları gibi harikalarla dolu. Ama asıl yıldız Güneş. Ve ne kadar çok keşfedersek, içindeki yerimizin ne kadar küçük olduğunu o kadar çok anlıyoruz. Yukarı bakmaya devam edin, uzay meraklıları. Bu kozmik yolculukta bana katıldığınız için teşekkürler. Daha fazla harika içerik için beğenmeyi, abone olmayı ve zil simgesine basmayı unutmayın. Bir dahaki sefere kadar keşfetmeye devam edin.